Bugünkü dersimiz aile ve çevresi. A, ilk önce aileden başlıyoruz. Aile, anne, baba, abi, abla, dede, nine ve babaanne. Çocuk. Çocuğu aynı zamanda e, böyle de kullanıyoruz. Bebek, kardeş, akraba, amca, dayı, hala, teyze, enişte, kız kardeş, erkek kardeş, eş ya da eş ya da eş, yenge, damat, gelin, arkadaş, erkek, kız ve bayanlarda da bu işareti kullanıyoruz. İnsan, böyle yapabileceğimiz gibi insan bu şekilde de gösteriyoruz. Çevre, ben, bana, kendim, sen, sana, o, biz, siz. Şimdi yiyecek ve içecekleri anlatıyorum. Yiyecek ve içecekler. Yemek, içmek, aç, acıkmak, tok, doymak, su, çay, kahve, oralet, içki, rakı, şarap, bira, kola, gazoz, ayran, süt, sirke, sıvı yağ, zeytinyağı, çiçek yağı.